İstihdamlarım, şöyle bir toparlanın, bir şey açıklayacağım.
Arkadaşlar toplanın, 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 toplanın. Hadi bakalım. Hulusi babacığım, ulusa sesleniş konuşması yapacak. Evet Hulusi babacığım, herkes hazır. Ben başta olmak üzere hepimiz kulaklarımızı dik dik sizi dinliyoruz. Buyurun Hulusi babacığım.
Bakın istihdamlarım, ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Bir, saçımı kestirirken boynumun ve yüzümün saç kılıyla dolu olup da beni kaşım kaşım kaşındırdığı halde o berberin elindeki beyaz tüylü fırçayla o kılları temizlememesi. İki, maç içinde eleştirecek pozisyon bulamayan yenilen takımın yöneticilerinin hakem bizi ince ince doğradı diye muğlak konuşması. Üç ve en önemlisi ithalat müdürümün uçağının düşmesi.
Ne? Ne? Kemal Bey'in uçağı mı düştü?
Maalesef arkadaşlar, çalışma arkadaşımız Kemal'in uçağı düşmüş, hiç kurtulan olmamış, hepimizin başı sağ olsun.
Kemal. Kardeşim.
Aa, Allah başımıza gelenler. Şuraya bak. Şuraya bak Tuti. Her yerde hala eşyaları. Ay ceketi burada Kemal'imin. Bir koklayayım da bir içime çekeyim son kez kokusunu. Kemal'im neredesin? Kemal'im geri dön. Ah. Benim, bak bak. Ah. O pompik pompik ayaklarını sokarsın. Terliği de burada koklayayım ben onu.
Kokla, kokla.
Ay ay ay, Simge Hanım o terlikler Peker Bey'indi. Geçen gün burada yadından çıkarıptı.
Olmuyor. Allah.
Kalk Simsim. Kalk biz gidelim sana şöyle cenaze kostümü falan bakalım. Böyle gündelik kostümlerle yas tutacak değilsin. Kalk hadi kalk, dayanamıyorum zaten.
Kase. Ben cenazeyle ilgili bütün hazırlıkları yapacağım. Tamam mı? Sen evi sil süpür topla mopla. Gelen giden olur şimdi. Tamam mı? Tamam Kemal'im. Böceğim geri dön, geri dön.
Ay ay.
Mağdulum. Mağdulum da mağdulum. Çok mağdulum, mağdulum, mağdulum da mağdulum.
Bu ne ya? Resmen ben ölmüşüm gibi davranıyorlar. Ne oluyor ya? Ay benim kör talih. Ne oldu? Uçak mı düşmüş?
He, televizyonda haberlerde gösterirler.
Aç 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 haberlere bak bakayım.
Bir son dakika gelişmesiyle tekrar karşınızdayız.
Abi bu ne şans ya, bu ne şans ya.
Türkiye'den Çin'e giden yolcu uçağımız
Vallahi tanışacaktık Pamuk'la, tanışacaktık.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.